Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk cumhuriyetini ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senden kıymetli azimendir. İstikbale dahi seni bu de mahrum etmek isteyecek dahili ve harici beddahtan olacak. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok sahip bir mahiyette tezahür edebilir. Yerli Cumhuriyeti'ne kast düşmanlar bütün dünyada emsali görünmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cemre'nin ilgiliydi. Aziz Vatan'ın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketimin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstehlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet farklı bir zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk İstikbalinin evladı, işte bu afal ve şerait içinde dahi vazifen Türk İstikbal ve Cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.